Şu an tekrardan yayın açtım. Az önce elektrikler gitti, kusura bakmayın bu arada. Evet ama tekrardan yayındayız yani. <clears throat> Orada sesim hepten gitti abi. Sesim hepten inceldi yani. Şu an buradayız, geziyoruz, dolaşıyoruz. Bu arada az önce dediğim gibi elektrikler kesildi arkadaşlar. Yayın da gitti. Kusura bakmayın. Benim elimde olan bir şey değildi ama tekrardan yayındayız. Ne oluyor lan? Bilmiyorum garip. Bir yerde düğün var. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Necati Sasmos. İlk ben geldim reis. Hoş geldin kanka. Lan Salman oğlum. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ha?
Şeyde kapatıyoruz kapatıyoruz diye reklam yaptılar. Milleti yığdılar buraya.
Her yer öyle.
Şimdi bak daha açık.
Her yer öyle.
Namussuzlar ya. İnsan kandırmaktan başka yok.
Yapacak bir şey yok, her yer öyle.
Allah'ım ya.
Abi efendim. Ha düğün var la beyler. Düğün var. Oo hoş geldin kanka. Ha?
Belediye açmış ya neymiş? Ee, ve salon.
Ne bilmiyorum.
Güzellik salonu.
Ha. İyi de öyle açılış mı olur?
Bu büyük. Hayır.
Bilmiyorum kanka, bugün ee, dediğim gibi hastayım yani, full dışarıda yayın olmaz. Eve geçince de yayına devam ederiz ama. Yani bir de gripim arkadaşlar.
Burada elektrik var.
Ha?
Buralarda elektrik var.
E, olur tabi. Fırsat şeyi kestiler. Fatih Mahallesi'ni kestiler sadece. Ali Küçük Sokağı'nı kestiler. Oradaki bölgelerdeki şey, bölgedeki şeyleri kestiler. Şey, elektrikleri. Abi efendim kardeşim. Bu arada böyle keşfetten gelen alakası. <laughs> Anlamı. Abi telefonu nasıl? Geçmiş olsun, eyvallah kardeşim. Bu arada arkadaşlar ee, güzel bir haberim var. Diğer hesaptan da yayın açıyoruz. Oralara gelin. Nerede olduğumu sorarsanız yüzde doksan, bir dakika. Abi mit verir misin? Mit ne kanka? Eyvallah kardeşim, eyvallah. Şey bana kur. Bildirim geldi. Nasıl bildirim geldi oğlum? Sen keşfetten gelmedin mi yayına? Ben senin keşfetten geldin diye biliyorum. <laughs> Neyse sıkıntı yok ya. Yani şu an önceden bizi elli altmış yüz kişi izlerdi. Artık üç kişi izliyor. Yani keşfetimiz kapandı yani ama sıkıntı yok. Yani bu öyle yani işte. Kanka. Hepsi mis gibi kanka, şu izlenme şeyini yapsana ya. Yani artık bilmiyorum ama bot bot mu basıyorsunuz anlamadım ama ne yapacaksan yap yani ama bot basma. Önceden bir şey yapıyordun, onu yapsana kanka. Oğlum bahane uydurma anasını satayım ya. Önceden izlenmek için bir şeyler yapıyordun sen bana. Onu yap, yapsana tekrar. Amına koyayım ne alakası, izleniyorduk da.
Ya onu tekrar yapman gerekiyor yani. Onu tekrar yap yani. Ne yapıyordun oğlum? Keşfete mi düşürüyordun artık? Ana sayfaya mı düşürüyordun? Ne bok yapıyordun? Yap, tamam diyorsun, tamam diyorsan yap kanka. Hadi bekliyorum. Orada bir şey diyeceğim. Bunlar niye kalabalık ya böyle? Bunlar çok kalabalık.
Neyse saat bir saat bir saat sabahlarla.
Bana daha gelecek de. Oho. Ha, Elrin vardı bir tane değil mi? Adam geliyordu böyle, ben Elrin'im diyordu, şey diyordu falan. Biz de diyorduk he kanka aynen. Adamın hesabına bakıyorduk, hiç abonesi yok. Hoş. O musun sen? Ha? Ha?
Ha?
Veya ne veya oğlum? Oğlum sen niye gelmiyorsun yayınlara bayağıdır? Minibüs geliyor. Geç amına koyayım. Arabalar gelecek bize. Oğlum ben de diyorum ne oluyor lan amına koyayım ya. Şu an Ankara, bir dakika ne? Ha ben sana moderatörlük mü vermişim? Vereyim kanka. Tekrar vereyim, sıkıntı yok. Tekrar mod vereyim ben sana, sıkıntı yok. Tamam ben sana şimdi vereyim moderatörlüğü. Verdim kanka. Şöyle bir yere oturduk. Etrafta şöyle göstereyim abi. Şöyle oturuyoruz işte. Böyle oturak falan. Rica ederim kanka. Sınav haftası mı? Nasıl nasıl sınav mı? Et döner iki yüz seksen T L'ymiş lan.
Ne?
Et döner.
Çok para.
Ha, onu diyorum işte. Gel kardeşim gel zaten. Lazım yani.
Ucuz bir şey yok.
Ha? Ha aynen.
Ucuz bir şey yok ki.
Evet maalesef. Bu ne? Aa.
Sigarayı uzak tut lan. Ne? Vurma şu amına koyayım ya. Ekranı düz çevireyim mi dur? Kanka. Ya. Keşfet komple kapalı kanka. Keşfetin açılması için ee, bilmiyorum yani. Yanıt veriyor. Ne yanıt veriyor kanka? Google çeviri yeni açılmış ya, dur. Hepsi Safafi. Kanka ne yazdıysan bir daha yazsana. Google çeviri çeviriyor da. Oğlum hatırlıyorsunuz mu? Önceden bizi tanıyanlar geliyordu yanımıza. Diyordu dublaj abi sen misin? Biz de diyorduk he benim. Abi senin abonenim. Çok güzeldi lan. Artık onlar olmuyor tabii. Keşfetimiz kapalı ya. Lan ben neden gizledim oğlum? Seni gizlemedim ki ben. Bu arada burnum tıkanmaya başladı hafiften. Niyeyse. Öbür hesabını ben gizlemedim kanka. Veya yanlış gizlemiş olabilirim. Kanka yeni kanal açtım var ama oradan hiç izlenmiyorum. Yani buradan en azından izleniyorum yani, az olsa da on da olsa iki de olsa izleniyoruz yani. Diğerinden hiç izlenmiyorum. İzlese bir iki bir kişi izliyor o kadar yani. O da bir an. <laughs> Ya bundan sonra <clears throat> IShowSpeed yayınları yapacağız. I R L stream. <coughs> I R L stream nedir yani? İşte sokakta geziyorsun, işte dolaşıyorsun. <coughs> Günlük hayatında neler yapıyorsun onu gösteriyorsun yani. Öyle yapacağız. Evet, bunun tıkanıyor. Neyse ben şimdi yayını kapatıyorum. Ee, şimdi yorgunum aga. Eve gelince tekrar açacağız yayın. Şimdi kapatıyorum, görüşürüz. Ama eve gelince açacağız. Merak etmeyin. Kanka bilmiyorum valla. Ne ben vereyim de sana bak, dur. Dur. Ha verdim. Eve gelince yayın açacağım. Görüşürüz. Eve gelince açacağız kanka. Bilgisayardan yayın. İyi olursam eve gelince açarım. Kötü olursam yarın. Nasıl?